Şimdi sizlere Eskişehir'in Karadır Kaşları hikayesini anlatacağım. Sözleri ve bestecisi Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde olan Mustafa Tuna'ya ait olan bu türküyü Mustafa Tuna yaşadığı bir aşkın sonucunda yazıyor. Türkünün hikayesi şöyle. Mustafa Tuna Rum asıllı bir ailenin kızını sever. Fakat aileler bu aşka karşı çıkar. Kız başkasıyla nişanlanır. Düğün hazırlığına başlarlar. Mustafa Tuna da kızı kaçırma hazırlığı yapar. Kızın kına gecesi olacağı gün haber gönderir ve çeşmeye gelmesini söyler. Kızı arkadaşıyla birlikte arkadaşının at arabasıyla kaçırır. Arabayı arkadaşı kullanır ve yanlış yola sapar. Heyecandan arkadaşının sara hastalığı nöbeti tutar. Atlar huysuzlanır. Ormana doğru koşmaya başlarlar. Bu arada kızın ailesi peşlerine, nişanlısının akrabaları da arkadan gelirken ve yakalarlar. Bir yıllık hapis cezasına mahkum edilir. Bu türküyü de hapiste yazar ve söyler.